İnternet mi gitti benim? Alo, ses deneme. Yayın var mı? Oha oha. Oyun gitti dayı. Ya hayır ya. Abi lag var, kusura bakmayın, ben şu an hiçbir şey yapamıyorum. Bizim birisi düştü zaten. Bizim düştü birisi. Dostlar kusura bakmayın ya, lag girdi yani hani. Hemen Monu'yu, soldaki Monu'yu alır mısınız? Neyse tamam, Monu'yu alma, devam et devam et devam et gel. Oğlum bizim tarafta Mens var lan. Tam koşsana birliğe. Dur dur dur. Attım sana teklini. Koş devam et devam et devam et. Devam et. Mage'yi Mage'yi keseceğiz. Mage'yi keseceğiz. Gel Mage'ye fokus. Mage'ye fokus. Yaklaş yaklaş. Yaklaş. Süper D B'si düş. Tüh. Vur. Süper D B'si düştü onun. Vur. Malis de düştü. Ama onun güzel bir link. Aldım on K. Abi adamlardan şu okçaya dönsen hemen. Abis var. D B'si düş. Tüh. Vur Malis'i düş. Tüh. Çok güzel. Koş şimdi Z T R yap önün torlu. Hemen bir on K al. İkinci on K bende. Sabatacağım on K bende. Dimitri bana doğru gel. Aldım teklini. Koş Avgun kafasına gel. Hemen içindeki Ivaç'a dön. Dön dön dön. D B'si düş. Tüh. Vur. Malisi düş. Tüh. Vur tek yiyecek. Çok güzel. Gel şimdi hemen Avgun oraya gel. Gel şimdi dağılma bir dağılma dağılma. Gerek yok. Gel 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 gel. Avgun kafasına gel. Birli Warrior'a dön. D B'si düştü. Malisi düştü. Vur. Tek yiyecek. Tam gitme, geri dön. Dön dön geri kalkanı taktı. Hemen Monu'ya gel. Monu'yu kes. Gel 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 gel. Koş şimdi. Jok senin teklini aldım. Koş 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 koş. Gel abi şu en Enion Bowlokçuya tekrar dön. D B'si düş. Tüh. War Prince sendeyim, teklini al. Teklini ah be. Aldım on K, aldım on K, aldım on K. Aldım on K. Gel şimdi geriye doğru gel. Şu Warrior'a dön. Şu Warrior'a dön. İçin sablı. Dön şu Warrior'a, D B'si düş. Tüh. Vur. Malisi düş. Tüh. Şu an yok mu? Tamam aldım on K. Aynen çok. Gel abi gel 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 gel. Bir e, bir toplanalım abi. Bir, bir şeye doğru gelsene be. Bendeler şu an. Bendeler şu an. Bendeler şu an. Bana bir heal destek, şey minor destek bana bir. Bana, bana minor destek. Gel şimdi şeye doğru, Monin e, gate'e doğru gel. Spot senin teklini alacağım. Alamadım, on K alacağım. Abi niye kilitliyorlar beni ya? Allah kahretmesin. Geldim oraya doğru. Abi karşıda da mı D B yok? Karşıda D B yok demedik onu. Gel şu magiye dönsene hemen bak. Körüm şu an, körüm şu an, körüm şu an. Körüm şu an, manamı çektiler. Körüm şu an. Dimitri senin teklini aldım. War, War, War Prince bana dön. Kanka aldım teklini. Gel şu Warrior'a dönsene hemen. Şu Warrior'a dönsene. D B'si düştü. İçin tor. Dur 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 dur. İçin torlu. Bak şimdi manalarını çektim, Z T R yap. Manalarını çektim, Z T R yap. Yapamıyorum ki amına koyayım, yapamıyorum. Manalarını çektim, Z T R yapar mısın be? Sildim abi Bezuar'ı. Teklini aldım senin.
Gel abi şu okçuya dönsen hemen. D B'si düş. Tü. Vur. Malisi düş. Tü. Vur. Vur, teklini aldım senin. Kürünü de aldım senin. Koş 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 koş. Önün sablı. Önün torlu. Abi şu hemen şu okçuya dönsen hemen. Koş koş Abis'e dön. D B'si düştü. Vur. Vur vur vur. Gel Mono al hemen. Mono al hemen. Gel şuradan Mono al. Mono al hemen. Gel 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 gel. Abi Magesi çok iyi çekiyor ya. Dostlar maalesef bizde de D C var ya. Olmuyor yani. Abi adamlar tek atıyor ya. Malise tek atıyor. Varyorları çok sağlam. Gel abi gel. Gel. Gel abi gel. Gel. Ee, War Prince. Bak şu okçuyu kesmemiz lazım abi bizim. Yaklaş şu okçuya. Yaklaş. Blue Dragon D B'si düştü. Koş koş koş. Kürüstü süper D B'si düştü onun. Koş. Koş koş koş. Vur ona vur. Vur. Vur aldım on kanı vur. Vur aldım on kanı. Çok güzel. Gel şimdi geriye doğru gel. Avgun kafasına gel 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 gel. Avgun kafasına gel. Gel şimdi hemen Moni'yi al. Gel şuradan Moni'yi al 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 al. dokuzuncu Moni'yi al gel. Gel. Gel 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 hemen al. Hemen al. Çok güzel. Gel kürünü aldı zaten. Gel şimdi yaklaş yaklaş yaklaş. Gel şu birliğe gel. Gel gel birliğe gel. Süper D B'si düş. Süper D B'si düşmedi düşmedi düşmedi. Bendeler bendeler bendeler. Aldım on kanı. Aldım on kanı. Dimi bana doğru gel. Dimi bana doğru gel. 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 Aldım on kanı. Gel bana doğru gel. Önün torlu. Bak koş, içindeki manalarını çektim Z T R yap. Koş manalarını çektim Z T R yap. Koş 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 koş. D B'li vur. D B'li vur. D B'li vur. D B'li vur şuna. Koş şuna, Melse gir. Melse gir. Melse gir. D B'si düştü. Koş şimdi Küristo'nun süper D B'si düştü. Vur tek yiyecek. Vur şuna tek yiyecek. Aldım on kanı. Gel şimdi abi şu Warrior'a girer misin? Gel, girme ona, girme ona. Gel şuna gir. Priest'e gir. Priest'e gir. D B'si düş. Tü. Önün sap. L. D B'si toru düş. Tü. Koş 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 koş. Abi ölme ölme ölme, alacağım on kanı, çok güzel. Gel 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 gel. Neredesiniz? Top, kafamda toplanır mısın be? Kafamda toplan okçu var bak. Okçu var. Kafamda toplan okçu var. Kafamda toplan Blue'nun D B'si düştü. Vur. D B'si düşme, onun malisi düştü şu an. Koş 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 koş, çok güzel. Makine senin tekten aldım. Ölme, kafama gel, kafama gel, alma işte, ölme ya. Ya var Prince orada ölmesen alacağız. Gel kanka gel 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 gel, devam et devam et devam et devam et. Gel şimdi birliğe dön, birliğe dön, D B'si düştü. Vur arkalı onu. Aldım on K. Aldım on K kankam, niye ölüyorsunuz şu an? Ölmeyin. Makine çık geri, çık geri abi, çık geri. Çık geri, çıkar mısın bir? Çık geri çık. Çık geri çık. Çık geri çık geri çık geri çık. Geri çık şu an. Çık. Atakır deksiz çık. Çık. Şu Priest'e döner misin? D B'si düş. Tü. Vur. Malisi düş. Tü. Vur. Onun kürüstü süper D B'si de çok güzel. Dön şimdi Warrior'a. Süper D B'si düştü. Çok güzel. Gel koş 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 koş. Monu'yu al hemen. Hemen Monu'yu al. Hemen Monu'yu al. Hemen Monu'yu al. Al al al. Bir fark düşecek, Monu'yu al. Çabuk Monu'yu al. Vur, Malisi düştü. Vur, tek yiyecek o. Çok güzel, Allah'ına kurban. Dön, devam et devam et. Torlu düştü, devam et Torlu. Toru düştü. On alacağım, devam et. On alacağım, devam et. Monu'ya koş, Monu'yu al. Monu'yu al hemen, koş koş koş, Monu'yu al. Koş Monu'yu al.
Koş Monu'ya al. Tamam gel şimdi. Az sakin ol diyor. Kankam ben böyle oynuyorum bu oyunu. Kusura bakmayın ben sakin olamıyorum. Kurban olayım. Siz bana bırakın, anladın mı piyanist? Bana bırak, sen devam et. <laughs> Mage'ye birle. Mage'nin süper D B'si düştü. Vur, tek yiyecek. Mage'nin kürüstü D B'si düştü. Vur. Vur çok güzel. Vur çok güzel, aldım on kanı. Aldım on kanı, ölmeyeceksin. Koş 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 koş. Devam et. Önün torlu. Tor üstü, tor üstü manalarını çekeceğim. Koş Z tara yap. Koş Z tara yap. Koş koş koş. Allah'ına kurban senin, aldım on kayı ölme. Tamam gel şimdi gel. Tek bir makine senin tek kürünü aldım. Koş devam et. Dayıcım Warrior'a fokus al. Fokus al. Süper D B'si düş. Tü. C C üstü D B'si düştü. Malisi düş. Çok güzel. Çok güzel. Koş devam et önün torlu. Koş devam et onun torlu. Şimdi geriye doğru gel. Geriye doğru gel. Babacım bezuarı bastım babacım diye. <laughs> Partiyi tanklayacağım diye ya. Manalarını çekeceğim. Torist manalarını çektim. Z tara yap. Hemen koş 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 koş. Gel gel gel. Ne oldu lan? Birleme gitti, koş. Koş koş koş. Birlemeye devam et. Çok güzel. D B'si düş. Tüh. Birledim, D B'si düştü. Geriye çık. Geriye çık şimdi, gerek yok. Geriye çık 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 çık. Çık geri. Öyle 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 ölme işte. Gel şuraya. Gel şuraya gel şuraya. N T'ye kes. D B'si düştü. D B'si düştü. N T'yi kes. Malisi düştü. Tam çık geriye şimdi bak. Gerek yok. Boşu boşuna kill veriyoruz. Gerek yok. Gel şuraya. Gel şimdi kafamdaki Blue Ren'e gel. Bak kafamda okçular var. Gel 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 gel. Torunu attım. Çok güzel manalarını çektim. Sapla şimdi. Sapla şimdi. Sapla şimdi. Z tara yap, sapla şimdi. Hepsini al oradan. Z tara yap, sapla şimdi. Gel şimdi N T'ye gel. D B'si düş. Tüh. Vur tek yiyecek. Malisi düş. Tamam çık şimdi geri. Çık geri, ölme. Çık geri, çık geri, çık geri, çık geri, çık geri. Çık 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 ölme, çık geri çık. Çık geri çık. Eniye tekrar dönsene. Süper dev iptal iptal okçuya dön, süper D B'si düş. Çok güzel, gerek yok. Gel şimdi Jack'i senin tekten alacağım, bana doğru gel tekten. Kankam bak boşu boşuna Jack, Jaco'nun boşu boşuna bir kill daha verdin kankam bak. Bitecek oyunu gerek yok yani, anladın mı? <coughs> Oğlum oyun bitti, kill almışız lan. Gel bizim Monu'ya şeye doğru gel. Dimeyelim sen de, dimeyelim sen de, aldım teknene. Gel hemen Auga bir minör tutar mısın? Auga minör tut, Auga minör tut. Gel şimdi bak tepmeti var, tepmeti var. Tet, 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 e, tet Mosby var. Tep Mosby'ye gel. Gel Aug'un kafasına desat. Süper D B'si düştü. Vur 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 vur. Tek yiyecek, tek yiyecek. Kürüstü D B'si düş. Şuna hemen okçuya dön. Kürüstü D B'si bendeler şu an. Alacağım on K'yı, alamadım alamadım. Auga bir hemen bir minör. Auga minör öldürme beni. Aldım on K'yı. Aldım, koş koş koş. Önün torlu. Önün torlu. Tamam iptal koş. Önün sablı. <clears throat> Koş koş koş, birlediğime dön hemen. Tepmosi'ye dön. D B'si düştü. E, e, tam bir makine. Çok güzel, koş. Koş, öldü zaten, koş. Koş koş koş, bunu da al. Tep, Tetmosi'yi al. Koş hemen kafamdaki Warrior'a dön. Kafamdaki Warrior'a dön. D B'si düştü. Dimitri elim sen de teklini aldım. Koş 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 koş. Warrior'a devam et. Çok güzel. Gel şimdi Z tara yap, Z tara yap, Z tara yap. Koş koş koş. Okçuya doğru koş. Koş koş koş. D B'si düş. Tü. Arkandaki okçuya bir tane vur. Arkandaki okçuya bir tane vur. Ölecek. Ölecek. Oyun bitti zaten.
Heh. Şükür. D C'siz bitirdik. S.